Neymiş? Fotoğraf çektim, kafayı güzel olacağım. Ben buna yollayacaktım fotoğrafı da. Tümamı unutmasın diye. <laughs> Tövbeler olsun ya.
Sen o zaman başkasının...
Ulan!
Sen o zaman evli değilsiniz ama, değil mi?
Evliyiz canım.
Evliyiz mi?
Evliyiz tabii, ben askerdeyken evli değil miydik? Sonra mı aldım ben seni de?
O zaman mı gittin sen Seyve'ye?
Ümmü susmuyor, yerden patlıyorsun ya. Amma çenen var ha. Değilse vallahi hemen boşar atarım.
Geç kaldık çekişmeye de hanım acele.
Ulan başçavuşun itme bir çözüm yapın, itme bir başçavuş. Buradan bir girdi abi, öyle döndü. Buradan girdi, öyle döndü. Bir de buradan girdi. Benim kafayı parselledi. Neyi? Ben bunu sana sorarım dedi başçavuş. Çünkü astsubay bandosundayız. Adam bölük komutanı, dağdan gelen bir yörüğü eğitiyor da eleman yetiştiriyor.
Pürüz çaldırıyor.
Senin astsubay olmuşsun, sana ne, bana ne? Gidiverdim kazıttım. Bir şey var, bir berber arkadaşım var, bu biliyor. Ali Rıza diye burada hemşerim, o da berber. Kaz amına koydum kafayı. Kafayı kazıttım. Ayna gibi. Bir de bir güzel. Ben kafamın güzel olduğunu kızı. <laughs> Hemen ertesi gün vardım. Buyurun komutanım. Gittim ya. Buyurun komutanım. Ne oldu? Hoşuna gidecekse, daha isterse derisini de yüzeyim ben bunu.
<laughs> Yok ya. Yok, bu kocanla bir iş olmaz.